Kedim şu anda çok korktu, hemen saklandı çünkü insanların buraya attığı ıvır zıvırlar, çöpler için kocaman, devasa bir kepçe geliyor. Komik. Hakikaten acınası. Yani onca yapılacak çalışma var ve onarılacak olay var. İnsanların buraya attığı birkaç tane ve neden attıklarını da bir türlü anlamadığım ya da işte birkaç kova şey için, soba külü için devasa araçlar geliyor. Hakikaten çok ilginç. Bu araç sanırım dışarıdan alınmış. Ankara plaka. Çok ilginç. Belediyenin imkanları. Oysa ki evlerin hepsi bahçeli, bahçelerine bir kompost alanı yapsalar, yine bahçelerine bir çukur kazıp küllerini oraya dökseler, ne ben rahatsız olurum, ne evime kül dolar, çöp dolar, toz dolar, ne de hayvanlar bu gürültüden rahatsız olur. O kadar gürültü var ki seyyar satıcısı ayrı, işte bu iş makinelerinin gürültüsü ayrı. Yani evimde oturuyorum, bir anda pencerede birisi. Yani sürekli perdeleri kapalı tutmak, sürekli biriyle göz göze gelme ihtimalini düşünmek ve bunun için önlem almak hakikaten yorucu ya. Yani bunca aksaklık varken, bunca eksikliğinin giderileceği olay varken imkanların, paranın boş şeylere aktarılması bir vatandaş olarak çok üzücü. Hakikaten ya, o kadar çok ses çıkıyor ki hayvancağız korktu ve kaçtı. Hem kuşlar hem kedi.